Ee, bir telefon doğrulaması koşulu geldi bedava oyun indirme e, olayına. Şimdi ben farklı bir mail açtım ama benim telefon numaramı tanıdığı için büyük ihtimalle telefonumu tanıtamayacağım. Ama şunu gösterebilirim. Telefon doğrulama kodu size gelene kadarki adımları adım adım uygularız. Zaten oraya kodu girip olayı bitireceksiniz. Şimdi Epic Games'in sayfasına girelim. Ne yapacağız? Öncelikle bir üyelik açacağız. Şuradan çıkış yap diyelim. Kullanmadığım bir mail var. Onu çıkış yap başkan. Şimdi giriş yap diyelim. Ee, yeni hesap oluştur. Kayıt ol. Adı soyadı dolduruyor zaten. Görünen adı iki H'li olsun. Çok önemli değil. Şimdi bir sürü mail adresimiz var. En son bir tane oluşturdum ben sadece bu oyun işleri için. Denemek için yaptım. Ee, bir şifre gireyim. İstemiyorum. Okudum, onaylıyorum. Hizmet şartları şeyi beğenmedi. Şifreyi beğenmedi. Tamam. Şimdi kaydet başkan. E-postanı doğrula diyor. Şimdi e-posta kutumuzu yapacağız. Henüz Epic'e üye olmaya çalışıyoruz. Bedava oyun içeriğiyle şu an hiçbir alakamız yok. Telefon doğrulama falan değil. Maili bekleyelim. Ama yanlış mail kutusuna bakıyoruz. Şu mail kutusuna geçeceğiz. Var mı? Yok. Yanlış mı mail yazdık ya? Yenileyelim. Ubisoft, e, pardon. Şeyin var. Rockstar'ın var. Google var. Maili bir kontrol edeyim tekrar. Ee, tamam, geri gel. Pardon. Giriş yap. Ama bu olamaz ki. Bir saniye. Biz maili değiştirmemişiz o zaman. Yo, o maildeyiz. Buraya mı yanlış mail yazdık? İşler karıştı. <laughs> İkinci maile gerek yoktu ama. Kullandığım bilgiler geçersiz diyor. Tamam. Bir daha kayıt ol diyelim. Deneyelim. Ne diyecek?
Şimdi bu mail kullanılıyor diyebilir. Az önce bunu yazmadık mı ya? Evet, bunu yazdık. Mail kutusunda da doğru yerdeyiz. Gelen kutusu... Heh, nihayet. Şimdi buradaki kodu alıp beş yüz seksen dört yüz on diyor. Merhaba. E, G T A beş galiba, bakalım. Durum belli değil. E-posta doğrulamasını anlatıyorum şu anda. Bir de bu telefon doğrulaması nasıl yapılır onu göstereceğim. Bu, buraya kadar üyelik tamam. Şimdi mağazaya geri dön diyelim. Bugün de bu çıktı başımıza. İkidir bu hatayı alıyorum. Beklenmedik bir hata oluştu diye. İspanyolcaya döndü. Galiba İspanyolca. Böyle Epic Store'a biz tekrar girmiş yapalım sayfasından. Yönlendirmede problem var galiba. Söylentiler G T A beş doğrultusunda. Hayda, sayfa çöktü. <laughs> Epic'in sayfası çöktü galiba. Kendi başlatıcımızı açsak mı? Yok, Çince'ye falan döndü ya. Ne yapıyor bu? Epic başlatıcımı başlatayım ben. Oradan giriş yapalım. Telefon doğrulamayı nasıl yapacağız onu düşünüyorum şu an. Sayfadan oluyordu çünkü. İkinci bir Epic hesabım var şu anda itibaren. Ona da oyunları biriktirir biriktirir ileride satarım. Çok oyun var içinde diye. <laughs> Yok. Sayfa çöktü. Yayına başladık, sayfa çöktü bak. Ben de diyorum var bir sıkıntı diye ama. Yapamayacağız galiba. Şimdi yarım saat bekleyip burada şey mi yapsak? Gelen oyun G T A beş mi değil mi diye onu mu beklesek acaba? G T A beşi verirlerse çok büyük olay olur. Ben indire tıklayınca yani bu başka sayfalarını açıyor. Okey, tamam. Şimdi şuradan hesabı seçeceğiz. Fortnite sayfası değil de Epic Store açılmıyor. Ama aynı şey, hesabı tıkladığın zaman aynı yere gidecek. O yüklemeye çalışırken biz hesaba gidelim. Şimdi hesap belgeleri geldi burada. Bu hangi mailimiz? Evet, doğru mail. Ee, şirket, şirket adresi, hesap bilgileri bunlar değil. Şifre ve güvenliğin içinden şu anki şifreniz iki aşamalı kimlik doğrulama. Arkadaşlar bunu bedava oyun almak için doğrulayıcı uygulamasını ya da S M S kimlik doğrulamasını, yani iki aşamalı doğrulamaya geçmeniz lazım. Bu üçünden birini. Ben size garanti olanı söyleyeyim, S M S doğrulaması. S M S doğrulamasını yaparsanız hiçbir problem yaşamadan bedava oyunları alabilirsiniz. Epic'e üye olmayı gördük. Epic'ten nasıl ee, deneyelim mi? Benim numaram var burada ama bir deneyeyim.
Geldi bana mesaj. Telefon numaramı da yayınlamış oldum ama çok önemli değil. Zaten kimse şey yapmıyor. Taciz etmiyor yani. Rockstar Launcher'da henüz şey yok. Chat'ten soranlar oluyor. Ee, doğrulama henüz gelmedi. İki aşamalı giriş etkinleştirildi. Şimdi mağazaya girebilirsek Epic Store'a çok zor. Böyle yapsak. Şuradan direkt Free Games desek. Hesap doğru. Gizemli oyun on iki dakikası var. Ee, Dead Coming geçen haftanın oyunuydu. İki aşamalı kimlik doğrulama gerekir. Bakın burada yapmıştık. Yine bu gitmiş. Tekrar göstereyim. Şurada şifre ve güvenlik. Buradan hesap bilgilerinizi açıyorsunuz. Epic'in Store sayfası burası yine. Hesap bilgilerinizi açıyorsunuz isminizden. Sonrasında şifre ve güvenliğe girip buradaki herhangi bir tanesini etkinleştiriyorsunuz. Dolayısıyla artık bedava oyununuzu güle güle alabilirsiniz. Şimdi yükle dedikten sonra sizi Epic başlatıcıya atıyor. Bu bilgisayarınızda yüklü olması lazım. Onun nereden indirdiğinizi de hemen göstereyim. Tamam, ben bu oyunu ekleyeyim. Zaten vardı bende de ikinci hesaba eklemiş olduk. Epic Games başlatıcısını indir diyor. Bakın hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Direkt Epic Games başlatıcısını indire atıyor seni. Buradan indir dediğinizde size nereye indireceğini soracak. Sonrasında da kurulum yapacaksınız. Bu kadar basit. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederiz. Ee, bir on dakika sonra falan tekrar yayına gireceğim. Epic'in verdiği oyun neymiş ona bakacağım. Belki